Şimdi Kaptan Bey, mesela benim dikkatimi şu çekti. Zafer Partisi için yaptırılan bir anket tabii ki. Anket yöntemleri tartışmasında biliyorum olumsuz yorumlarda yapılabiliyor. O kısma hiç girmeyeceğim ya da girmeyelim. Hani bu veriler üzerinden bir okuma yapmamız gerekirse Ümit Özdağ aday olarak çıkmalıdır cevabını ben daha önce bir ankette görmemiştim. Yani burada ister istemez akla, yani kulağa şöyle bir kar suyu kaçıyor. Acaba önümüzdeki seçimde bir diğer aday Ümit Özdağ olabilir mi şeklinde, bilmiyorum. Bu anketlerdeki o sorudan benim de bir aklıma gelen buydu. Hemen o ne söylersiniz? Hem İYİ Parti ile Zafer Partisi'nin yer değişikliği, Zafer Partisi'nin gidişatı ve en çok sormak istediğim soru o Sinan Oğan'a duyulan kızgınlık geçti mi mesela Zafer Partisi'ni desteklemiş olan isimlerde sizin gördüğünüz? Buyurun.
Evet, bana da ilginç gelen bizim parti hiç yok. Yani bizi anketlere koymuyorlar. Evet. Şimdi neticede Ümit Hoca şöyle konjonktürel olarak işte bu Suriyelilerin ya da göçmenlerin gelmesinden kaynaklanan kendine bir kitle oluşturmuş. O kitlenin bir gram üzerine çıkmayan bir partisi var. Yani bütün politikaları göçmenler üzerine kurulmuş. Başka herhangi bir politika üretmeyen, Türkiye'nin eğitimiyle, dış politikasıyla, sağlığıyla, adaletiyle, bu tür şeyleriyle ilgilenmeyen, işte varsa yoksa Suriyeliler geldi, Suriyeliler gitti, işte otobüse doldurup göndereceğiz, uçağa bindirip göndereceğiz gibi.
Mancınıkla atacağız.
İşte biraz popülist sayılabilen söylemler olabilir sanırım.
Evet, yani böyle, Ya böyle işte İçişleri Bakanlığı'nın önüne gidip İn Süleyman gel buraya seni döveceğim gibi.
O güzeldi canım.
Güzel miydi?
<laughs> O güzeldi.
Ya abi yok yani.
Zafer Turizm mancınık kötüydü.
Şimdi bu tür siyasetler konjonktürel olarak tutar ama bir İYİ Parti asla tutamaz. Ben o yapılan anketlerin sonucuna açıkçası inanmıyorum. Yani Zafer Partisi'nin İYİ Parti'ye geçmesi bana çok inandırıcı gelmedi. Çünkü ne kadar olursa olsun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu olan, komisyonlarda üyesi olan, her hafta grup toplantısı olan bir siyasi partiyle hiçbir milletvekili bile olmayan, belki bilmiyorum ama bir belediye başkanı bile olmayan bir partinin bir tutulması doğru olmaz. Zaten aslında Zafer Partisi'nin bu kadar gündemde gelmesi de şundan kaynaklandı. Yani milliyetçiler ne işte Kılıçdaroğlu'na ne de Erdoğan'a oy vermeyecek ama bir üçüncü şahsa imza toplayalım. En azından kazanacağından değil ama gönlümüze göre götürüp oyumuzu verelim diyebileceği Sinan Oğan'ın arkasından giderek Zafer Partisi millet tanıdı. Yoksa milletin gündeminde Zafer Partisi diye bir parti yoktu. Çıkışları da çok cılızdı, çok zayıftı. Ama bu göçmen meselesi, işte Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sinan Oğan'ın aday göstermesi ve bizim Türk milliyetçilerinin Sinan Oğan'a oy vermesi, İmza vermesi Zafer Partisi'ni bir yerde popüler hale getirdi. Ama bence ilk seçimde kimse Zafer Partisi'ne yanaşmaz. Zafer Partisi'nin tek başına gireceği bir seçimde de hiçbir yekün tayin teşkil etmez. Fakat bizim seçmen de şöyle Gizem Hanım, yani anketler yapılır, %7'ler, 6'lar, 5'ler bu gibi rakamlar görünür ama seçim satımı haline girdiğiniz zaman bizim milletimiz ne yazık ki yine tırnak içerisinde söylüyorum, kazanacak ata oynar. Döner bakar, kim kazanacaksa götürür oyunu oraya verir. Yani barajı geçmeye yakın, iktidar olmaya yakın partiler tercih edilir. Dolayısıyla Zafer Partisi'nin de burada böyle bir siyasi iklimde şansının olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü İYİ Parti dediğim gibi hani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsil ediliyor. Komisyonlarda üyesi var. Her ne kadar şu anda zayıf bir görüntü verse de yine Ankara kulislerinden biliyorum. Mansur Yavaş Türk milliyetçilerinin adayı olur. İYİ Parti bunun öncülüğünü yapar. Üçüncü bir yol açılırsa bence İYİ Parti ve Musavat Bey Türk siyasi hayatının gelecek 10 yılında güçlü bir yer alır ve Türk milliyetçileri de ciddi söylüyorum bu konuda bir cumhurbaşkanı seçebilir. Yani,
Ümit Özdağ aday olur mu?
Ümit Özdağ aday olmaz. Oy vermezler. Ümit Özdağ 100 bin Ümit Özdağ bana göre Ümit Hoca 100 bin imzayı toplayamaz.